Yeni müfredata uygun olarak hazırladığımız ders videomuza hoş geldiniz. Bu derste on birinci sınıf tarih dersinin altıncı ünitesi olan, on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda değişen gündelik hayat konusunu anlatıyoruz. Ulus devlete giden süreçte nüfus. Fransız ihtilalinden sonra ortaya çıkan milliyetçilik akımı bünyesinde çok sayıda ulusu barındıran imparatorluklar için bir yıkıma dönüştü. bin sekiz yüz on beş yılında başlayan ve bin sekiz yüz yetmiş dokuz tarihine kadar devam eden ihtilaller zinciri Avrupa'nın birkaç ülkesi dışında bütün ülkelere yayıldı. İmparatorluklar içerisindeki milletler bu fikirlerden etkilenerek özgürlüklerini almak için kral ve imparatorla mücadeleye giriştiler. Yaşanan savaşlar sonucunda birçok Avrupalı göç etmek zorunda kaldı. Avrupa'da yaşanan bu siyasi ve toplumsal kargaşa ortamından kurtulmak isteyen bir kısım Macar, Polonya ve Çek halkı Osmanlı topraklarına sığındı. Ulus devlet anlayışının Osmanlı'ya etkileri. Osmanlı Devleti'nde Fransız ihtilalinin etkisi ilk önce Balkan topraklarında, özellikle de Rumlar ve Sırplar arasında görüldü. Avrupa'da Osmanlı'nın aldığı yenilgiler ve toprak kayıpları sonucunda orada yaşayanların Osmanlı topraklarına doğru göç etmeleri Osmanlı Devleti'nin demografik yapısının değişimine neden oldu. Yaşanan göçlerle beraber kaybedilen toprak gelirlerinin de azalması Osmanlı maliyesi üzerine büyük yük getirdi. Göçmenlerin yerleştirildiği yörelerde toprak, su ve güvenlik konularında sorunlar yaşandı. Milli devlet anlayışı. Milli devlet anlayışı Fransa, Almanya ve İtalya gibi devletlerde görülmüş, daha sonra Doğu Avrupa'ya ve dünyaya yayılmıştır. Milli devlette meşruiyetin kaynağı, din, soy veya krallık olmaktan çıkıp laik, demokratik yapı içerisinde kendini ifade etmeye başlamıştır. Vatandaş kavramı genelleştirilmiş ve böylece her yurttaş ülkenin egemenliği ile direkt bağlantılı hale getirilmeye çalışılmıştır. Ulus devlet anlayışının en temel felsefi altyapısı on dokuzuncu yüzyılda George Wilhelm Friedrich Hegel tarafından geliştirilmiştir. Milli devletlerin hemen hemen tamamı demokratik ve parlamenter bir yapıdan yana olduklarını ileri sürseler de uygulamada milliyetçi anlayışı devam ettirdikleri için söyledikleri ile uygulamaları örtüşmemektedir. Avrupa'da yaşanan değişimlerin Osmanlı'ya etkileri. Osmanlı Devleti'ni parçalamayı ve çökertmeyi hedefleyen Avrupalı devletler, Balkanlardan başlamak suretiyle yaptıkları kışkırtmalarla Osmanlı topraklarında milliyetçi ayaklanmaları desteklediler. Yunanlılar, Sırplar, Bulgarlar başta olmak üzere tüm Balkan milletleri bu ayaklanmalara katıldılar. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'ne Balkanlardan, Kafkaslardan ve Kırım'dan kitlesel göçler olmuştur. Baskı ve katliamlara maruz kalan Müslüman ve gayrimüslim halklardan insanlar Osmanlı Devleti'ne göç etmiştir. Göçler sonrasında ortaya çıkan sorunları çözmek için bin sekiz yüz elli yedi tarihli Muhacirun Kanunnamesi yayımlanmış ve bin sekiz yüz altmış ila bin sekiz yüz altmış bir yıllarında Muhacirun Komisyonu kurulmuştur.
bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilallerinden sonra Çekler, Macarlar ve Lehlerden yani Polonyalılardan önemli sayıda nüfus Osmanlı Devleti'nin topraklarına sığındı. bin sekiz yüz otuz bir ila bin sekiz yüz seksen iki yılları arasında Anadolu'daki Müslüman nüfusu ikiye katlanmıştı. Bu durumun oluşmasında bin sekiz yüz yetmiş yedi ila bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nın etkisi büyük olmuştur. Bu dönemde Anadolu'ya aralarında Tatar ve Çerkezlerin de bulunduğu bir milyondan fazla göçmen gelmiştir. Değişik coğrafyalardan gelen muhacirler, çoğunlukla boş topraklar üzerine köyler kurarak yerleşmişlerdir. Sürekli yerleşimlerden sonra muhacirler birçok sorunla karşılaştılar. Yerli halk ile aralarındaki arazi anlaşmazlıkları en önemli sorundu. Modern hayattaki sosyal değişim. Seri üretim, malların seri biçimde tüketilmesini de zorunlu kıldı. Bu da küresel ekonomiye yön veren güçleri, kitleleri tüketime yönlendirme çabasına sürükledi. Böylece kapitalist ekonominin ve şartların zorlamasıyla küresel sistemde reklamcılık, halkla ilişkiler ve pazarlama faaliyetleri büyük önem kazanmaya başladı. Nüfusun artması, teknolojik gelişmelerin yaşanması şehirleşme hareketlerine hız ve yaygınlık kazandırırken büyük metropollerin ortaya çıkmasına da zemin hazırladı. Sanayi inkılabından sonra kentleşme ailenin biçimsel olarak küçülmesine, akrabalık ilişkilerinin göreceli olarak zayıflamasına neden oldu. Avrupa'da dinin devlet ve toplum hayatında etkisi azaldı ve bireysellik arttı. Osmanlı ve modernleşme. Osmanlı, Tanzimat Fermanı'nın ilanından sonra Avrupa medeniyetine yaklaştı. on dokuzuncu yüzyılda başta İstanbul olmak üzere büyük şehirler yabancı sermayenin etkisini hissetti. Avrupa ile temasların artmasıyla Osmanlı topraklarına birçok yabancı iş adamı, tüccar, devlet adamı ve seyyah geldi. Ulaşım ağının gelişmesiyle büyük şehirlerin sayısı arttı. Şehirleşmeyle beraber ihtiyaçların artması hükümetleri halkın hayat şartlarını düzenli hale getirmek için tedbirler almaya zorladı. Kamuoyu kavramının ortaya çıkması. Kamuoyu kavramını İngilizler, halkın düşüncesi anlamında, Fransızlar ise toplumun tavrı anlamında kullanmışlardı. Avrupa'daki büyük kentler çağdaş anlamda kamuoyu olgusunun toplumsal yaşamda yer edinmesinde büyük rol oynadı. Fransa'da salonlar, İngiltere'de kahvehaneler ortaya çıktı. Bu mekanlarda insanlar sohbet eder, gazete okur ve çeşitli konularda tartışırlardı. İnsanlar arasında mevki farkı gözetilmezdi. Halk arasında yayılan haberler ve tartışılan konular kamuoyunu oluştururdu. İkinci Mahmut döneminde ilk resmi gazete takvimi Vekayi'nin çıkarılması ve halkın devletin yaptıklarından haberdar olması Osmanlı'daki ilk kamuoyu uygulaması sayılır. Osmanlı Devleti'nde yayımlanan gazeteler. Le Bulletin des Nouvelles. bin yedi yüz doksan beş yılında İstanbul Fransız Büyükelçiliği tarafından çıkarıldı.
İstanbul'daki ilk gazetedir. Takvimi Vekayi. bin sekiz yüz otuz bir yılında çıkarıldı. Osmanlı Devleti'nin ilk resmi Türkçe gazetesidir. Ceride-i Havadis. bin sekiz yüz kırk yılında William Churchill tarafından çıkarıldı. Yarı resmi gazetedir. Kültür. Kültür bir toplumu var eden bütün değerleri kapsar. Sanayileşmenin etkisiyle kültür endüstrisi kavramı ortaya çıkmıştır. Bu kavram topluma hoş gösterilmek amacıyla popüler kültür kavramı adıyla topluma sunulmuştur. Popüler kültür düşüncesi on sekizinci yüzyıl sonlarında ortaya çıkmıştır. O dönemde orta sınıf aydınları, halk şarkılarını, halk masallarını, dansları, törenleri, güzel sanatları ve el zanaatlarını keşfetmişlerdi. Sanatçı ilk başta güçlü ve zengin kesimin istekleri yönünde üretim yaparken daha sonra giderek artan daha geniş, daha popüler bir biçimde oluşan halk kitlelerinin taleplerini karşılamak zorunda kalmıştır. Popüler kültürün doğurduğu sanatın, büyük ölçüde eğlenme veya oyalanma gibi işlevlerle sınırları belirlendiği için sanat olma niteliklerine sahip olmadığını vurgulayan yaklaşımlar da vardır. Tanzimat döneminin karakteristik özelliği olan çağdaşlaşma, sadece fikir hayatında değil hayatın her safhasında görülmüştür. Osmanlı Devleti'nde Türklerde görülen değişim, azınlıklarla da yakından ilgilidir. Batı tarzı yaşama arzusu ve muaşeret kurallarının değişimi, ilk olarak azınlıklarda görüldü. Osmanlı yönetici katmanlarından başlayarak halka doğru yayıldı. Tanzimat'tan önce Avrupa modası, özellikle de Fransız modası İstanbul'da hayatın her alanında kendini hissettirmiştir. Osmanlı elitindeki bu değişim, zamanla Batı tarzı bir yaşamı da beraberinde getirmiştir. Modern birey ve toplumun zaman anlayışı. Sanayi devrimi ile bireyler ücretli birer işçiye dönüştü. İnsan hayatı artık makinelerin işleyişi ve ritmine uymaya başladı. Hayat daha düzenli ve planlı bir hal aldı. Sanayileşmeyle ortaya çıkan fabrikalaşma olgusu, günlük ve haftalık çalışma saatleri ile izin gibi kavramların tartışılmasına ortam hazırladı. İşçi haklarını savunmak için sendikalaşma süreci ivme kazandı. Daha fazla para kazanma ve daha rahat bir hayat sürme amacıyla kırsal alanda yaşayan nüfus kentlere göç etmeye başladı. Artan nüfus, şehirlerin dış bölgelerinde banliyö veya gecekondu adı verilen yeni yerleşim yerlerinin oluşmasına neden oldu. Bu bölgelerde yaşayan insanların dünya görüşünü ve yaşam tarzlarını yansıtan bir kültür ortaya çıktı. Böylece banliyölerde yaşayan insanlar ile kent merkezinde yaşayanlar arasında sosyokültürel farklar oluştu. Sanayi devrimini takip eden dönemlerde karşımıza çıkan bir diğer kavram ise iş zamanı ve boş zaman kavramıdır.
İş zamanı ve boş zaman. Endüstri devrimi, çalışma saatlerinde kayda değer bir artış getirdi. Çalışma saatlerinin uzunluğu, kadın, yaşlı ve çocukların çok zor şartlarda çalışması daha çok ücret talep eden işçi hareketine yol açtı. Sendikal hareketler sonucunda işçilerin durumunda göreli iyileşmeler gözlendi. Gelişmiş ve hatta gelişmekte olan ülkelerde gözlenen en büyük değişikliklerden biri boş zamanlardaki kayda değer artıştır. Boş zamanın artışı, etkinlik yarışına giren sektörlerde canlanmaya neden olmaktadır. Metropollerin oluşumu ve Osmanlı şehirleri. Sanayi devrimi sonrasında oluşan sanayi toplumu, aynı zamanda modern ve kentleşmiş bir toplumdur. Avrupa'da on dokuzuncu yüzyılda çok hızlı bir şekilde şehirlere göç eden işsizler ordusu fabrikaların etrafına yerleşmeye başlamıştır. Konut sıkıntısı, hava ve su kirliliği, artık maddeler, işçi mahallelerinin içinde bulunduğu kötü koşullar kentin ciddi sorunları olarak ortaya çıkmıştır. Fabrikalar işçiler için kışlalara dönüşmüştür. Osmanlı'da on dokuzuncu yüzyılda ülkenin dış pazarlara açılması, ulaşım ve tarım teknolojisindeki gelişmeler şehirleşmeye büyük oranda imkan vermiştir. Şehirli nüfus oranı yüzde yirmi beşe yükselmiştir. Dışa dönük ticaret anlayışı sebebiyle şehirler de dışa dönük hale gelmiştir. Bu durum özellikle Selanik, İzmir ve İstanbul şehirlerinde kendisini göstermiştir. Bu kentlerde klasik Osmanlı şehrinde yer alan bedesten etrafındaki çarşılardan, liman çevresindeki kapanlardan oluşan eski şehir merkezlerinin yanı sıra bankaların bulunduğu modern bir merkezi iş alanı oluşturmaya başlamıştır. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren sağlık koşullarındaki iyileşmeler sonucu yavaş da olsa nüfus artmıştır. Devletin kaybettiği topraklardan aldığı yoğun göç, şehirlerin büyümesine ve şehirler etrafında göçmen mahallelerinin oluşmasına neden olmuştur. İstanbul'un nüfusu on dokuzuncu yüzyılda bir milyonu aşmıştı. Mürur Tezkiresi, Osmanlı Devleti içinde seyahat edenleri kontrol altında tutmak ve İstanbul'a gitmek ve yerleşmek için alınan izin ve geçiş belgesidir. Yani bir nevi iç pasaporttur. Bu uygulama gelişigüzel yerleşimleri, vergi ihlalini, kaçak işçi ve işsiz akınını önlemeye yönelikti. Konu anlatım videomuzun sonuna geldik. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için lütfen bildirimleri açın. Herkese iyi çalışmalar.